Yes abi, hiçbir şey yapmadan kazandım. Abi oyunu kazandım abi. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival Games yani Hunger Games oynuyorum. Abi çok fena lag var serverde. Texture pack'imini gördüğünüz gibi değiştirdim. Oo, kafaya bak. Hop. Çok fena sallanıyor. Her neyse. Şimdi abi dediğim gibi texture pack'i değiştirdim. Her neyse, oyunumuza dönelim şimdi. Lag var. Oha. Ortaya gidiyorum lan. Ortadayım. Aha. Adam ne diyor ya, bak kendine güvenme kardeşim de. Şimdi çok fena lag var, görüyorsunuz şu an yürüyorum. Acaba Chester açabiliyor mu abi? Lag var abi, nasıl lag? Heh. Lan başladık mı lan? Lag girdi gördünüz. Aha chest. Hemen hemen hemen. Bunu koy. Bunu koy ve kaç. Koştur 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 koştur, hadi çabuk çabuk. Şimdi bana birkaç tane chest lazım. Aha buldum. Abi lag var ya, yapma ya, nasıl bir serverdir. Şimdi bunu buraya koyduk mu? Yemeğimizi yiyelim. Oha. O nasıl bir yeme şeklidir lan? Şimdi bu ne, al. Abi ben katil olacağım ya, bu ne? Aha. Bak olayı görüyorsunuz değil mi? Server deli gibi laglı. Şimdi bunları alalım abi, hiçbir şey bırakmayacağım, hiçbir şey. Bırakınca sonra aha. Al işte ya. Arkada bir tane eleman var. Abi. <laughs> Ya lagına. Ama ciddiyim lagına ya. Yeter artık. Biz de bu insanız yani. Bu kadar bir lag mı girer? Aha. Şimdi bunu giyelim. Adam var mı adam? Elimdeki benim taş kılıç değil mi? Tamam. Güzel. Şimdi Allah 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 Allah. Saldırın ula. Alo. Hadi bakalım. Aha şuraya gidelim. Bak şurada güzel bir loot olur şimdi. Lootlayacağım. Nerede? Heh. Aha ok buldum. Sonunda ya. Yay çok var bende ya. Yay almayalım. Bunu da koyalım. Oltayla bunu alalım. Şimdi hemen envanter düzenlemesi yapalım. Bir saniye şunları.
Dur, çiğ et yemeyeyim. Şunları yiyeyim. Altın avucu. Tamam. Şimdi bunu buraya koyalım. Yemek koyalım. Tamam. Dur. Bir saniye. İleride deriz artık kendimize. Envanter düzenlemesi yapıyormuşum bak filan diye. Dur şimdi bunları koyduk. Tamam. Abi düzenli olalım ki savaşta öldüğümüzde adamların önüne düzenli çıkmış oluruz yani. Konuşamadım bak. Malca bir laf söyledim şu an, biliyorum. Vurmayın yüzüme, her neyse. Bu ne? Aha, demir pantolon çıktı, altın çıktı. Demir pantolonu alalım. Adam da yok ya, nasıl satayım. Adam yok. Aha, chest var. Sandığı alalım. Gerek yok. Gidelim. Aa bak, şuraya çıkabiliyoruz. Lan. Oraya çıkabiliyorsak çok güzel olur ha. Ciddiyim bak, çok güzel olur. Parkur yapmam lazım ya bak. Hep önüme parkur çıkıyor abi. Yapmayın etmeyin. Ya bir saniye. Allah Allah. Allah Allah. Aa tamam. Sonra buradan böyle hop. Sonra buradan böyle. Hadi. Hop. Anam. Yeter artık ananı ya. Öf. Yürü yürü. Aha. Sandık vardı, adam yok ortada. Almışlardır bunu ya. Kesin almışlardır, bak gör. Aa, almamışlar. Pişmiş tavuk buldum lan. Çok güzel. Bir tane havucu koyalım. Bunun yerine bunu koyalım. Bunun yerine de bunu koyalım. Aha. Anam. Yes yes. Çok güzel, çok güzel. Şimdi bu ne lan, bunlar niye ya? Heh. Tamam, ben full demir oldum. Full ben iron set oldum da bir elime şey olsa daha güzel olacak.
Bir saniye şimdi. Taş kılıç. Bu ne? Ha tamam. Dur bir saniye. Bunu bir şimdilik atalım. Zaten yemek bol. Ha geldi elimize de. Yok gelmedi de olsun. Tamam gidelim abi. Şu an çok iyiyim. Aa ben iron set değil miyim? Tamam elime taş kılıç lazım. Ha şey demir kılıç lazım. Demir mod, demir zırh falan diyor. Tamam. Ha tamam benim aklım karıştı bir saniye pardon. Ben kendimi iron set sandım pardon. Ben dedim bu şey niye yüksek değil de. Şimdi elime bir tane, bak burada çok chest varmış ha. Şimdi dur şu yemeği yiyelim. Bir şey yok. Şunu da alacağım. Bir saniye. Lootlamışlar. Ortaya gidelim. Elime bir dur demirim yok değil mi benim? Tamam demirim yok. Bir tane demir bulsak. Yok lan iki tane hatta. Demir ben diyorum. Aa bak bir şey attım. Ben diyorum bende bir tane demir vardır ama yokmuş. Evet öyle bir bokluk var şu an bende. Gidelim. Bu ne? Adam vardı şurada. Adam gördüm. Yazı gördüm. Yani %100 eminim yazı gördüm. Şurada bir yerlerdeydi ama. Bak nerede ya? Abi hiç beni şey yaptırmayın be. Allah için ya. Of yok adam. Beni sinir ediyorlar bak. Çok ciddi beni sinir ediyorlar da. Bir saniye bak benim şu an 9 okum var tamam mı? Şu an VS'ye girsem. VS'ye girsem ben kurtulurum ya. Aha. Hadi ama. Abi. Yes. Lagına. Bir tane. <laughs> İkinci adamı da öldürüyorum. İkinci adamı. Aa ben daha dur diamond kılıç yapabilirim ben şu an. Bir saniye. Yerde demir var mı? Var. Taş kılıç. Demir bot at. Tamam. Dur şunu da alalım da.
Tamam, Ender incesini aldık. Şuradaki diamond'ı da alalım. Ve diamond kılıç, bekle ben geliyorum. Yes, yes, yes. Crafting table lazım bana. Crafting table lazım. Crafting table lazım. Nerede, nerede, nerede? Hemen. Bu video güzel oldu da çok laglı. Bu video çok laglı oldu ya. Bayağı, ama bayağı adam öldürdüm de. Şimdi benim ortayı bulmam gerekiyor. Orta nerede? Tahminen burada. Bak böyle gideceğim. Evet, tahminen buradan gideceğim. Hemen yemek koyalım. Kurabiyeyi koyalım diyeceğim. Koyalım. Bunda bir şey yok. Abi orta olmasa bile crafting table bak şart bana. Bir tane şart. Diamond kılıcı aldık mı bu oyun bizde bak. Sana ciddiyim. Buz var, tamam. Orta yok. Orta yok abi. Ya crafting table da mı yok hiçbir yerde ya? Ortayı bak koordinatlarla bulurum da. Yani daha nasıl hiç yapmadım da hani nasıl koordinatlarla şey yapacağım falan. Lag sizde de var mı? Yok. Allah'ım. Ben videoda yarım saattir lag diyorum. Lag sizde de var mı? Ha ha ha. Şimdi bir saniye. Bu oyun bende gibi gözüküyor ama bak ikili takım olursa deathmatch'te eğer şu olmaz hani tek bir kişi, aha dur. Tek bir kişi gelirse karşıma rahatım. Ah, 5 kişi kaldı. Hemen abi kimse ölmesin. Lütfen ölmesin. Hemen bir diamond kılıç yapayım. Eğer diamond kılıç yaparsam bu oyun bizde. Ana ben acıkmışım deli gibi. Tamam, oradan kaçamaz. Hadi bakalım. Beni mi vuracaksın lan?
Yes. Yes. Come on, yes. Dur bir saniye, bana kılıç abi. 4 kişi kaldık, çabuk ya bak. Yeter artık. Herkesi öldürdüm lan, yeter. Diamond kılıç yaptım mı oyun bak kesin ben kazanacağım oyunu. Diamond kılıç yaptığım gibi oyun ben kazanacağım. Aha, adam var orada. Kaçma işte, kaçma. Kaçma işte. Allah'ım kaçma ya. Abicim kaçma. O da oraya gidiyor. Tamam, sen de öldün. Şimdi beni sen ortaya götürsen çok iyi olur bak kardeşim. Nerede lan? Yes. Yes. Herkesi öldürüyorum. İşte budur. Hadi. Daha gelin. Hadi. Daha come on. Boka teham. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. <laughs> Hadi. Bir saniye. Hadi ama. Abi şu an çok güçlüyüm abi. İnşallah oyunu ben alırım ya. Çok heyecanlıyım şu an. Benden daha güçlü çıkmadı inşallah. Anam. Hemen şuraya attığımız gibi. Yes! Abi hiçbir şey yapmadan... Aa dur. Yes! Abi hiçbir şey yapmadan kazandım. Abi. Abi. Oyunu kazandım abi. Yes! Evet. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Bakın bu el ben kazandım. Görüşmek üzere. Hiçbir şey yapmadan kazandım abi deathmatch'te. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.